Gaziantep Kalealtı'nı göstermeye çalışacağım. Şu anda pandemi sonrasında arkadaşlar Gaziantep'te ilk cumartesi sokağa çıkma serbest oldu. Bu serbestlikten dolayı da Gaziantep Kalealtı'nda arkadaşlar o kebapçılar mangal başındaki yeme içme eğlencesi çok fazla yükseldi. Sizlere bu konuda böyle burayı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dumanlar yükseliyor ve yükselen bu dumanlarda Gaziantep'te bir nevi mutluluğun simgesi arkadaşlar. Umarız Kalealtı'na böyle geldiğiniz zaman Kalealtı'nın bu güzelliklerini görürsünüz arkadaşlar. Gerçekten şu anda kebapçılar bu cumartesi bir şova dönüştü. Hemen Ali Nacar Camii'ni karşıda görüyorsunuz. Yayını paylaşalım arkadaşlar. Bakın dışarıdan gelen turistler, yerli turistler var. Yine hemen karşımızda Gaziantep'in kalesini görüyorsunuz. Akşam güneşi batıyor arkadaşlar. Bizler sizlere bu güzelliği de böyle paylaşmak istedik. Bu güzellik arkadaşlar şehrimize has bir özellik. Kebaba hasret kaldık arkadaşlar. Gerçekten kebap bizim için çok inanılmaz bir şey. O mangalı başında yerlemek. Ramazan ayında arkadaşlar Kalealtı böyle sessiz sakin kaldı. Ama bugün bir heyecan var. Dışarıdan gelenler, Gaziantep'e gelen insanlar bu şehrin güzelliklerini arkadaşlar mangalların başında, ocaklarda gördüğünüz gibi arkadaşlar kebapçılar her ateşe kebap atıyorlar. Kır kahvesi yine çalışıyor arkadaşlar. İnsanlar buraya gelmişler. İnsanlar bu güzelliği, Kalealtı'nın güzelliğini birebir yaşıyorlar arkadaşlar. Kebap şişleri, mangallar, etler her yerde var. Bu güzellik arkadaşlar nerede var? Sadece Gaziantep'te var. Ramazan'da bu coşkuyu yaşayamadık pandemi yasakları sebebiyle. Ama şu anda arkadaşlar her yerde öyle bir telaştan sonra akşam saati Kalealtı Ali Nacar Camii'nin önünde bakın kebapçı Necdet gördüğünüz gibi burada. Hemen Kalealtı'nın altında arkadaşlar çay ocağı yine burada. Baklavacılar, kebapçılar arkadaşlar bu dolu dolu şu anda. İnsanlar bir nevi hücum ediyorlar. Bizler de arkadaşlar bu akşam saatini böyle size canlı canlı anlatalım istiyoruz. Umarız arkadaşlar yayınımızı beğenmiş olursunuz. İnsanlar buradan Türkiye'nin çeşitli yerlerinden de gelmişler. Burada arkadaşlar turistler bugün burada şey yapıyorlar. Gaziantep'in gördüğünüz gibi arkadaşlar çocuklar da Gaziantep yazısının üzerinde eğleniyor, fotoğraf çekiyor. Hemen arkamızda da Gaziantep Kalesi var.
Evet, kebapçılar bağırıyor, buyurun diyor kebaba, mangala arkadaşlar. O kebabın dumanı umarız hiç tükenmez. Hemen yukarıda bakın arkadaşlar, teraslarda yine kebapçılar böyle çok güzel kebaplarını götürüyorlar. Özellikle şehir dışında olanlar, Gaziantep'i özleyenler, Kalealtı'nı özleyenler tabii içi gidiyor burada. Onu da sizlere göstermiş olalım arkadaşlar. Işıklar pandemide yanıyor. Ciğerciler mangalların başında arkadaşlar. Her köşe başında bir mangal var. Eyvallah Necati Özdemir Bey, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar yayını paylaşırsak da sevinirim. Böyle kale altındaki bu güzelliği sizler için paylaşmak istedim. Gerçekten bu bir tarihi gün aslında. Pandemi açısından umarız tekrar yeniden kapanma olmaz. Hemen aşağıda arkadaşlar Naip Hamamı da gösterelim. Orada da arkadaşlar yine bir hareket var. İnsanlar bu hareketi yaşıyorlar. Kaleyi de şöyle yakından gösterelim. Güneşin o batışını sizler arkadaşlar. O detaylarıyla beraber güzelliklerini Gaziantep her şekilde gösteriyor. İnsanlar nefes almaya çalıştılar. Tabii bizler bu dumanla, kimisi sigara dumanıyla ama bizler de arkadaşlar genel itibariyle o kebapçı mangal dumanıyla bir şekilde varlığımızı, mutluluğumuzu yaşıyoruz. Tabii şehrin arkadaşlar hemen hemen çoğu yerinde bir şekilde yapılacak çok bir şey yok ama her zaman kebap var. Gördüğünüz gibi kebapçıların arkadaşlar dumanları tütüyor. İnsanlar buradan mutluluğu yaşıyorlar. Tabii akşam telaşı da arkadaşlar, insanlar buradan evlerine doğru yola gidiyorlar. Bizler bu güzellikleri size arkadaşlar paylaştık. Umarız bu canlı yayında bu güzellikleri sizler de insanlarla paylaşırsınız. Lütfen yorumları arkadaşlar atalım. Bu yorumlarla beraber bu akşamın güzelliğini sizlere aktardım arkadaşlar. Evet, Gaziantep Kalealtı dumanı, ateşi, hani ciğeri yanmasın deyip de gelip burada ciğer yiyenler, özleyenler arkadaşlar, kebap dumanları burada yükseliyor. Sizleri de arkadaşlar bu şenliği, şölene her zaman davet ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen Naip Hamamı da şöyle gösterelim o tarafa doğru arkadaşlar. Orada bir güzel yanı var diyelim. Orada da insanlar parklarda dinleniyorlar. Evet, güzel insanlar, Gaziantep TV sevenler, lütfen yayınımızı paylaşalım, abone olalım, like atalım, reklamları tıklayalım arkadaşlar. Bu güzelliği herkes burada paylaşsın diyoruz. Evet, sizlere küçük bir yayın yaptım sevgili arkadaşlar. Bu yayınla beraber Gaziantep TV olarak şehrin kültürünü, güzelliklerini sizlere arkadaşlar yansıtmaya çalışıyorum.
Umarım sizler de bu yayını beğenirsiniz, like atarsınız, yorum atarsınız. Özellikle gençler, sizleri göremiyorum. Bu güzelliklerden dolayı ya arada arkadaşlar bir like atın, bir şeyler yapın, yorum yapın diyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Gününüz, akşamınız, günleriniz her zamanki gibi güzel olsun diyorum. Hoşça kalın.